Ufuk. Ersin. Emre. Emre hızlı hareketlendi. Emre verdi pasını Bircan önüne aldı. Bircan müthiş gol. Nesen yerleşti. Orta içeriye doğru. Sert bir müdahale ona. Hamit. Bir kez daha Emre. Emre verdi pasını Mert'e doğru. Mert Akbaş direkt kaleye denedi. Gol! Mert Akbaş. Ufuk. İyi sürü topu. Çok iyi pas. Karşı karşıya pozisyon çevirdi ortaya doğru. Bircan gol! Tekrardan iyi bindirdi o noktada Ufuk vuruş. Kaleye doğru gitti ama son anda kaleci. O noktadan Bircan. Bircan çevirdi tekrar Mehmet'e doğru. Mehmet vurdu. Son anda bir sağına. Şut şansı. Yerden sert vurdu. Kaleci başarılı. Sekti top yine Mehmet. Hamit. Muhammed içeriye doldurdu. Hamit tacı kullandı. Direkt gelişine bir Hamit. Hamit kontrolünü kaybetti topu. Bir rovaşata inanılmaz bir gol. Düdük çaldı. İşaret geldi. Bircan geliyor. Bircan. Kaan Baran ayakta kaldı. Kaan. İyi pas bu arada. Önde kal top. Çok iyi top. Oğuzhan. Gol! Muhammed pasını verdi. Serdar Aro dışarıya. Müthiş çıkardı Mehmet Teket. Oyun devam ediyor. Kaybettiler topu. Tekrardan Mehmet yerden vurdu. Onu da Mehmet çıkardı. Şimdi Oğuzhan.